Efendim herkese selamünaleyküm, merhaba. Bakın ben derslerde görüyorum, üniversite ya da başka yerde derslerde de görüyoruz. E, hastalıkların temel nedenlerinden bir tanesi de stres. Şimdi millet stresi stres yapmış. Yani ne demek istiyorum? Siz bir hastalıkta iyileşmek istiyorsanız e, ümidiniz olacak, olumlu düşüneceksiniz, stres yapmayacaksınız demiyorum. Stresi yöneteceksiniz. Stres yönetimi neden önemli? Çünkü hayatımızda mesela ben İstanbul'dayım, yola gidiyorsun stres, ev geçimi, ev kirası hepsi stres. E tamam da bunlar karşımıza çıkıyorsa biz sürekli hasta mı olacağız? Elbette değil. Bu açıdan bizim stresi yönetmemiz lazım. Yani size bir sıkıntı geldiğinizde o sıkıntıyı nasıl karşıladığınız önemli. Bakın e, tüm ülkeler, tüm insanlar pandemi geçirdi, sıkıntı geçirdi, psikolojik rahatsızlığı var, parasal rahatsızlıklar vesaire. E, stressiz oluyor mu? Olmuyor. Ünlülerin bile stres sıkıntısı var, belirli eksiklikler var vesaire. Siz o zaman stresi yönetmeyi öğreneceksiniz ki mideniz, reflünüz, İ B S'niz, gastritiniz, fibromiyaljiniz iyice iyileşsin. Bakın stres yapmayın değil. Bunu adet haline getirin. Yani stressiz insan olmaz bu dünyada. Dünyada bir imtihan yeri sonuçta. O açıdan kalkıp da stres olacağım, şu olacağım, bu olacağım diyerek hastalıklarınızı arttırmayın. Bunu kendinize bir e, amaç gaye edinip stresi yönetmeyi öğrenmeniz lazım.